Şu an Aydındere Semen Yaylası'nda Elif kızımızı arama çalışmalarımız gece saat 20.00'dan itibaren başladı. Sabah gün doğumuna kadar devam ettik. Ekiplerimiz çoğaldı. Beldemizden insanlarımız, UMKE olsun, AFAD olsun, jandarma ekibimiz olsun, bizler olsun belediye olarak tüm araziye şu anda dağılmış bulunmaktayız. Bu kızımızı aramaya devam ediyoruz. Tabii ki buradaki en büyük olumsuz etken şu andaki gördüğünüz gibi hava sisli, dumanlı bir hava. Göz gözü görmüyor. Zaman zaman açılsa da bile bu kızımızı aramamızda bizi engelliyor. Ama bizler ekip olarak bu çalışmaya katıldık ve devam ediyoruz. Tabii ki kızımıza inşallah bir şey olmamıştır. Dileğimiz odur. Ailesiyle beraber küçücük bir tartışmadan sonra evinden ayrılıp yukarı, obanın üst kısmına yukarı çıkıp oradan eve daha dönmemesiyle beraber olmuştur bu olay. İnşallah hep beraber bölge olarak, halk olarak, oba halkı olarak, yandaki oba halkı olarak şu anda çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah hayırlısıyla bulmayı umut ediyoruz. Sizler